I N T C T Trox abi Royale Pass alacakmış bana chat. İnanıyor musunuz siz ya? İnanmıyorum abi. Kral inanma.
Abi seni çok seviyorum.
Hayır hayır. İnanma, yalan söylüyor. Bir dakika arkadaşlar, bekliyoruz, tamam.
Senin her videona like atıyorum. Seni çok seviyorum.
Teşekkür ederim.
Alo.
Ay, bekliyorum.
Abi arkadaşlık ekler misin?
Kimi diyor?
Tamam abi, bir dakika bekler misin ya? Bir tabletten giriş yapayım abi.
Tam hızlı ol ama bekliyorum. Tamam bekliyorum, hızlı ol.
Tamam. Tamam. Abi alırsan böyle çıldırırım.
O, yani sevinirim abi. <laughs> Sevinirim ama şaşırırım. En çok şaşırırım. Çok şaşırırım. İnan inanmıyorum diyor koronavirüs.
Abinin, abinin, abinin hesabında üç yüz yirmi beş, üç yüz yirmi beş, üç yüz otuz beş muce var.
Chatimiz inanmıyor. üç yüz otuz beş U C var evet. Yayındasın galiba, görüyorsun.
Evet.
İnanma diyorlar abi. Kimse atmayacak diyor. Bakalım alacağım iki dakikaya R P gelecek. Tamam iki dakika bekliyoruz abi. iki dakika bekliyoruz. İnanıyorum diyor birisi. Ama birisi daha inanıyorum diyor. Burak Çelik inanıyorum diyor. İnanma altı kere inanma. <laughs> altı kere inanma. Bekliyorum ya, bekliyorum bir dakika. Abi ne olur üç dakika bekliyorum. Tamam bekliyorum bekliyorum. beş dakika bekliyorum bak seni. Daha fazla beklemiyorum. Yalan.
Şevket abi doğru söylüyor.
Yalan sen bu arıyor.
Alır, alacak bana söylemiştim.
Arkadaşlar I N T C T Trox arkadaşımız beni seviyormuş gerçekten. Adını da zaten I N T C T yapmış. Klanımızda hatta. Yani Intercity demek bu. Bu arkadaşımız da I N T C T Lord da aynı şekilde. Ay ben buna okeyim. Ama diyor ki Case, ay Trox arkadaşımız. Ben sana Royale Pass vereceğim. Ben sana Royale Pass vereceğim diyor. Eğer ki gerçekten Royale Pass verirse ben bunu canlı yayında açarım abi.
Alo.
Efendim.
Bir, bir ricam olacak ya. İki dakika beklesene. Oyun attı.
Peki I D'mi almadan nasıl atacaksın? Ay,
Ee, şey var ya, e, R P'ye giriyorum. Hedi- hediye kutu var. Oradan açın. Birlikteliğimiz de var.
anladım tamam. Tamam bekliyorum abi. Bekliyorum.
Bekle lan. Bekle.
Bek.
Bekle lan. Ben bir çevirip alım ya.
Yalan söylüyor diyen var.
Ne yalanı.
Yalan söylüyor. İnanma. Atmayacak.
Kim söylüyor? Kim söylüyor onu?
Chat'in çoğunluğu atmayacak diyor.
Yalan söyleyenler kim?
Chat'in çoğu atmayacak diyor.
Kim? Namek ne atmıyor?
Büyük yemin etti diyor birisi.
Kendilerini düşünüyorum.
Aa, atmayacak kesin diyor birisi. Bak bekliyorum ama daha fazla beklemeyeceğim. Birkaç son birkaç dakikan kaldı yani.
Tamam.
Alacak kesin gaza geldi.
İki dakika bekle. İki dakika.
<laughs>
Tam iki dakika.
iki dakika dedi, on beş dakika oldu. Yok be kankam abartma.
O kadar da olmadı. Atması lazım diyor. Alacak diyor birisi. At yalanı seveyim inananı demiş birisi. İnansam bana alır mısın? <laughs> Çoğu kişi inanmıyor ya. Ben de inanmıyorum açıkçası. Bağlantısı koptu oğlum. Alacak mı lan? Oğlum ben de heyecanlandım. Alırsa yalnız R P'yi yükseltiriz he, beraber. Görevleri falan yaparız. Bence atmadı diyorlar. Baksana hala aynı U C sayım var diyorlar. Ama mesaj kutusunda mesaj gözüküyor arkadaşlar bu arada. Haberiniz olsun chat. Heh.
Abi sana araba atacağım iki tane.
Tamam. I N T C T nokta abi. İstek atma ya. Oha Trox araba attı. Tamam. Tamam abi. <laughs> Tamam. Şimdi arkadaşlar.
Abi bir tane araba daha atayım mı?
Bir dakika. Bir dakika dostum. İstersen atarsın da. Gerek yok bu arada. Çok teşekkür ederim. Sen bilirsin. Sen nasıl istersen de.
Yok abi canın sağ olsun.
Şimdi benim tek istediğim şey. Tek istediğim şey. Böyle konuşmalarımız şey olmasın. Nasıl diyeyim? Birbirine girmesin. Bir sen konuş bir ben konuşayım. Cevap, soru cevap şeklinde. Şimdi chat gelmemiştir diyor.
Tamam.
Bence aldı diyenler var. Hayır diyorlar. Abi at, atmıştır diyenler var. Şimdi üç yüz otuz beş U C gözüküyor. Sen bana U C at, e, Royale Pass alacağını söyledin değil mi? Doğru mudur?
Evet.
Sen U C aldım dedin.
Evet. Evet.
Benden şimdi e, mesaj kutumu kontrol etmemi mi istiyorsun?
Evet abi. Evet. Atmadıysam abi ben şerefsizim abi.
Mesaj kutuma bakıyorum arkadaşlar. Hazır mıyız? O zaman açıyorum.
Hazırız.
üç, iki, bir.
Haydi hayırlı uğurlu olsun.
Baktım. Hediye merkezinden mesaj var abi. Bence geldi. Atmış galiba. Sana gizemli bir hediye gönderdi.
Hayırlı uğurlu olsun kral.
Gizemli bir hediye diyor.
Hayırlı uğurlu olsun kral. Ne diyeyim?
Vay be. Gerçekten mi?
Evet abi. Canın sağ olsun abi ne diyeyim?
Ben bunun S S'ini alırım.
Abi sen, abi sen şimdi şey yapıyorsun ya abi. Bize yayın yapıyorsun ya abi. Hak etti. Yemin ederim hak etti. Kral sana bir tane araba dağıtacağım. İki tane motor.
<laughs> Teşekkür ederim. Oha abi cidden aldı. Canlı yayında Royale Pass açılımı be. on beşinci sezon Royale Pass açtık arkadaşlar. Biz de açtık. Çok teşekkür ederim yine T C T Trox. Adamsın.
Nasıl?
Çok teşekkür ederim. O zaman açalım ve chat.
Ne demek abi?
Al diyorum.
Abi doğum günüm hediyemde para vurdum oyuna sana da vurdum abi.
<laughs> Teşekkür ederim. Doğum günün kutlu olsun.
Teşekkürler. Abi şey soracaktım ya.
Efendim.
Bir lobiye gitsene. Sana bir tane araba dağıtacağım.
Tamam, gidiyorum. Bir dakika. Arkadaşlar öncelikle bizi Royale Pass açtığımızda zırh eldiveni Thompson karşılıyor. Bence bu Thompson güzel. Ben çok sevdim. Çok sevmemin sebebi birincisi benim... Çato bir dakika. Benim Thompson ee, skinim yoktu. İkincisi Thompson'a dürbün geldi biliyorsunuz ki. Lazer ve holo takılabiliyor. Bu çok güzel bir özellik. Çok sevdim. O yüzden Thompson'ı kullanıyorum arada sırada. Ee, çok sevdim ben. Thompson'ı sevdim abi. Bir sonraki ödülümüz. Şunlar geldi. Bu geldi abi. Ben bunu çok sevmemiştim. Videolarda izlemiştim. Açıkçası çok hoşuma gitmemişti. Bunu aldık abi. Şu anda ikinci seviyeyiz. Bizim ee, şuradan zorlu görevlerde yaptığımız var mıymış? Yokmuş. Peki envanterde şunu kullan diyelim abi. Bir de. Bu, bu sezon mevcut değil. Anladım. Tamam anladım. Şimdi anladım. Bu şekilde arkadaşlar hemen Royale Pass'e tekrar gidiyorum. Royale Pass'i açtık. Öncelikle bize Free'de bu karşılıyor. Burada bu kıyafeti alıyoruz. Gördüğünüz üzere bu kıyafet. Başlık yok. Bu kıyafeti veriyor size oyun. Bu Thompson'ı veriyor. Oyun Thompson'ı veriyor. Bunu R P beş yüz veriyor. on beşinci sezon özel on altıda kullanmak için. Ve R P ee, bunun adını şu an bir dakika. Her neyse onu veriyor arkadaşlar. Adını gerçekten bilmiyorum. Bu kartı veriyor. Bu kartı veriyor. Onun dışında bir sonrakinde yani üçüncüsünde U C vermeye başlıyor. Royal Pass'i yüz yaparak altı yüz U C alıp bütün ödülleri alabilirsiniz. on beşinci sezonu bana sorarsanız ben açıkçası sevmedim. Bunu canlı yayınlarda söylüyorum. Şu anda canlı yayındayım bu arada. Siz izlerken canlı yayında olmayacağım. Ama her akşam saat yedi ya da sekizde canlı yayında oluyorum. Sizleri de U C ödülü canlı yayına bekliyorum. Arkadaşlar dediğim gibi ben on beşinci sezonu çok çok sevmedim. Yani ödülleri bence çok güzel değil. Umarım on altıncı sezon daha iyi olur. Eğer ki gerçekten maddiyetiniz yoksa, maddi durumunuz falan filan yoksa yani bence almayın abi. Biriktirin. on altıncı sezon alırsınız. Hiç üzülmeyin. R P almazsanız da sorun olmaz. Bak ben almadım on üçüncü sezonu. on dördü de almadım. on beşi de almayacaktım ama arkadaşımız bana hediye etti. Video, videonun adı da çıktı. Videonun adı da çıktı. Takipçimden Royale Pass. Çok mutluyum. Çok teşekkür ederim. Bu arada doğum günün tekrardan kutlu olsun diyelim ve kapatalım. Yine T C T Trox.
Tamam.
Çok teşekkür ederim. Ben de sana bir şey atayım bari ya. <laughs> Motor atayım bari.
Abi bak. Şunu abi sana bak. Bak abi sana atıyorum.
Ben de sana araba atıyorum lan.
Emanet.
Doğum gününe özel.
Atma abi. Atma abi.
Attım. <laughs>
Ya niye yaptın ya abi?
Abi Royale Pass aldın ya. Delirdin mi sen? Teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.
Mesela abi bir, bir ricam olacak ya.
Tabii ki de söyle dostum.
Bir, Chat beni yüz elli lira e, papalik yapar mı bir gün? Rekor kırayım.
Efendim?
Hadi.
Efendim?
Beni, chat beni şey yapar mı abi? yüz elli k papalik. Yapar mı sen bu?
Bilmiyorum ama chat gerçekten beni sevenler, adam bana popülerlik attı abi. Adam bana gerçekten popülerlik attı ve Royale Pass aldı. Popülerlik attı diyorum. Royale Pass aldı adam bana. Gerçekten beni seviyorsanız az bir şey sizde şeyim varsa abi I N T C T Trox'a popülerlik atarsanız çok mutlu olurum gerçekten. Çocuk adam bizden popülerlik istiyor. Minnacık bir şey istiyor. Çok bir şey değil abi. yüz elli k almak istiyor sadece. Hemen arkadaşımızın popülerliğini istiyorum. Ay atıyorum sizlere. beş yüz elli sekiz yüz otuz bir doksan dört yirmi dört. Arkadaşımızın I D'sini yazdım. Haydi hemen bir popülerlik atalım. O da mutlu olsun abi.
Ya aynı anda papalik atsınlar.
Doğum günüymüş bugün.
Aynı anda papalik.
Arkadaşımızın bugün doğum günü. I N T C T Trox'un bugün doğum günü abi. Haydi ona bir güzellik yapalım be. Popülerlik atalım. Bakıyorum abi buraya. yüz yirmi bir K adamsınız lan siz chat. Atanlar adamdır. Atanlar adamdır.
Oha abi K T R'de Ali, Ali yardırıyor.
Ben neden atmasını ist- neden atmanızı istiyorum biliyor musun? Hem istediği için hem de doğum günü bugün. Doğum günü hediyesi olarak. Abi en azından bak tam gir abi beleşini at çık ya. Beleşini at çık ya. En azından. Gel abi beleşini at çık. Sadece beleşini atın bari. Beleşinizi atın bari. Doğum günü çocuğun. Doğum günü hediyesi olarak yüz yirmi bir nokta sekiz K. Dostum umarım olursun. Ee, ben elimden geleni yaptım. Sana popülerlik atmaları adına.
Tamam.
Doğum günün tekrar kutlu olsun. Chat'te bence popülerlik atanlar şimdiden doğum günü kutladı. Ee, çok çok teşekkür ederim.
Evet.
R P <laughs> değişik oldu, şaşırdım. Hiç beklemiyordum açıkçası. Çok sevindim, mutlu oldum.
Bir sıkıntı yaşandı da abi. Bastım işte.
Anladım, önemli değil, önemli değil. Çok teşekkür ederim.
Ama arkadaşlar benim kanalda da çekiliş var ama İntercity abiye abone olmayı unutmayın. Kralın kıymetini bilin.
<laughs> Bu arada doğum günün kutlu olsun diyenler var chatte.
Teşekkürler. Abi ben sana bir şey, şiir yazdım abi. Ben sana bir şiir yazdım abi.
Ne yazdın?
Ne kadar iyi olursam ol, İntercity abinin yanında akıllı ol.
Adamsın sen. Çok teşekkür ederim. Tekrardan. Royal Pass'imizi aldık. Beraber inşallah yüz yapacağız. Tekrar diğer sezonları, başka sezonları alacağız. Başka bir şey demiyorum. Kendine çok iyi bak. Chat, sizden de tek bir isteğim var.
Evet abi.
Bu video YouTube'da olacak. YouTube atacağım bu videoyu. Chat, şu anda canlı yayındayız yani. Siz de yorumlara biz canlıdan geldik misali yorumlarda belirtirseniz kendinize kalp atacağım ve cevap vereceğim abi. Hepinize teker teker cevap vereceğim. Kalp atacağım ve cevap vereceğim. Canlıdan geldik gibi şeyler yazarsanız yorumlara, belli ederseniz kendinize kalp atıp cevap vereceğim. Haberiniz olsun. Bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.